Selamlar arkadaşlar. Şimdi size Cazılar Deresi'ni gezdireceğim inşallah. Burası Trabzon'un Yomra ilçesinin Özdil mahallesinde bulunan bir yer. Çok güzel bir işletme yapmışlar. Artık turistik bir şekilde olmuş. Yani aşırı bir kalabalık var. Şöyle milleti rahatsız etmeden nasıl çekebilirim diye bakıyorum. Çünkü çok kalabalık. Evet, eski eşyaları kullanarak dizayn etmişler. Ben 2 sene önce gelmiştim. Bayağı kalabalık. İnsanları rahatsız etmeden çekerim inşallah. Böyle eskiden kullandığımız ürünleri sergiliyorlar. Evet, benim kütükler de burada. <laughs> Kara lastikler. Eskiden çok insanlar kullanıyordu, şimdi de kullanıyorlar. Evet. Kırık bir amfora. Burada da cadımız. Aslında orada eskiden bir cadı oturuyordu. Kafası kopmuş. Evet, ayakları orada hala. Şimdi bir saniye şöyle şu tarafa alayım görüntüyü. Evet, burada rahmetli Erol Taş vardı. Ve diğer Yeşilçam sanatçıları televizyonlara Hulusi Kentmen, Şener Şen. Bu da bizim aileydi galiba.
Televizyonlar buraya saat.
Böyle sergilemişler. Yukarıda da bakır eşyalar. Hemen şu tarafa gidiyoruz. Evet, insanları göstermeden. Böyle bir deremiz akıyor. Burada da ay çok çirkinsin.
Önceki geldiğimizde daha sevimliydi bunlar biraz. Burada kazlar var. Evet, her yere doldurmuşlar eski eşyaları. Ama önceki geldiğimizde buralar daha bakımlıydı. Demek ki kalabalık arttıkça. Selam. Ona da yöresel peştemal mi deniliyor, ondan giydirmişler. Ay bura çok çirkinler ya. Yani ilginç ama bence çocukların rüyasına girer bunlar. Evet, balıklar. Çok güzeller maşallah.
Başka bir şey vardı.
Bence daha sevimli yapabilirlerdi. Bunlar çok çirkin. Evet, balıklarımız. Şöyle göstereyim. Bunlar önceki gelmemizde bir akvaryumun içindeydi.
Köprüden geçecek miyiz?
Evet, tekrar devam edelim. Televizyonlar. Ay, çok güzel bir sanatçı. Gülşen Bubikoğlu. Fatma Girik. Hatırlayamadım. Köksallı bir şeydi ismi. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin. Evet, bina böyle bir bina. Burada yemek yerleri de var, restoranlar. Genelde turistik amaçlı kullanılıyor. Aa, Volkan Konağı baş köşeye koymuşlar. Allah rahmet eylesin.
Volkan abimi de koymuşlar.
Su akıyor buradan. Aa, evet, bu balıkları diyordum akvaryumdaydılar diye. Bu arada beni de gördünüz. Selam. Şöyle yapayım, beni görmeyin bir daha. <laughs> Balıklar. Merhaba. Evet, ay bu ibrik çok güzel maşallah.
Bakırlar. Bunlar da herhalde bir şey dövülüyor bunlarda. Un yapıp dövüyorlardır büyük ihtimal. Evet. Burası böyle. Şuraya gidelim. Oh ne güzel. Ben de bunu sevmiştim geldiğim zaman. Sallayalım seni. Evet, en tatlı cadı bu. Ay şu çok korkunç. Hamak binen. Buraya bence kimse akşam gelmesin. Bura akşam da açık büyük ihtimal. Yani ben önceki geldiğimde daha sevimli görmüştüm. Bunları, kuklaları değiştirmişler. Ay tövbe estağfurullah, üçlüler basmış gibi burayı. Başka nereye gideyim acaba? Şöyle o kadar kalabalık ki. Daha biz gelirken acayip araba çıkıyordu buradan. Evet, burada yine eski eşyalar. Ay şu balıkları tahtadan yapmışlar. Çok güzel.
Tekerlek var.
Bunlar eskiden ne kadar çok kullanılırdı. Evet, şurada benim ilgi alanım bir adet kütük var. Ne bu acaba? Şimdi şöyle gidiyorum. Kolay gelsin bacım. Dikiş mi dikiyorsun? Ay vallahi çok ürkütücü. Yani size daha güzel tanıtmak isterdim ama. Şu da çok güzel olmuş, altında odunlar.
Evet, şurada bir adet, çekilir misiniz çocuklar?
Anne şunu çek. Anne şunu çek.
Tamam, çekeceğim, dur. Kütükten oyulmuş bir adet taht. Evet. Bu saatten bizim de var. Hala çalışıyor. Evet. Bir adet Kızılderili yolu şaşırıp buraya gelmiş galiba. Burada da gelen ziyaretçilerin astığı, yazdığı notlar.
Çoğu kişi yemiyor herhalde.
Yukarıya kırmızı halı sermişler. <laughs> Aşağıya sermeniz gerekiyordu. Evet. Şöyle insanları çekmeden buraya notlar bırakmışlar gelen ziyaretçiler. Evet, nereye gidiyoruz? Şöyle yine böyle bir yer. Burası restoran galiba.
Titreme yapar. Ha.
Evet, balıklarımız. Burada hem dolaşıyorlar hem yemek yiyorlar. Çay ve sütlaç da var. Evet, diğer balıklar. Oo, maşallah ne kadar çok. Kesin şu sarı balık da benim ruhuma sahip bir balık tek başına. Evet, benim en sevdiğim ağaçlar. Burada ne var? Burada bir şey yok. Su akıyor. Şöyle bir dönebilirsem. Evet, burada da eski eşyalar. Yani değişik ama biraz daha böyle bir özen mi gösterselerdi? Ha, ipler var. Bak ipler çok güzel olmuş şöyle. Ne var burada başka değişik? Radyolar var.
Evet, şöyle milleti rahatsız etmeden tekrar şöyle bir göstereyim. Bunları güzel yapmışlar. Önceki geldiğimizde bu kütüklerin üstünde Karadeniz sözleri yazıyordu. Acaba orası değil mi? Ama burasıydı. Evet, bir de üstten bir çekiş yapalım. Böyle salıncak var. Burası artık ormana doğru gidiyor. Evet, gezimiz herhalde burada sonlandı. Salıncak var orada. Benim kızçeler binmek istiyorlar. Biraz bekleyeceğiz o yüzden. Evet, bir de bu taraftan görüntü alalım. Yani bayağı ilgi çeken bir yer ama ben o kuklaları sevmedim. Şimdi büyük ihtimal cadı demek istiyorlar. Burada cadıya cazı diyorlar. Bizim kendi memleketimizde de cadıya cazı derler. Aykırı hareket yapan kişilere cazı derler. Mecazi anlamda. İşte burası da böyle bir yer. Meşhur Cazılar Deresi. Evet, hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.